Ah anam.
Ne oluyor be?
Anam. İsmail tokmağınla mı girdin yatağa? Allah belanı vermesin seni. Oğlum bu ne?
Ramazan davulcuyum ben. Ver şunu.
Bırak, ne anlarsın davulcudan mavulcudan sen ya.
Allah, adamın ağzından çıkan laf. Ya sen ettiğin bir ağzından çıkan lafı bir ölç, bir tart, bir kase.
Evet. Erdal abi Allah aşkına ağzından çıkan kulağa bir bak. Ağzından çıkardığın o kulağa bir... Neydi o ya, laf mıydı ya?
Aynen öyle. Hiç yemin ediyorum. Aynı böyle. Yemin ediyorum çok da güzel oldu biliyor musun?
Çünkü İsmail abinin amcası şeymiş. Neymiş? Ramazan.
Amcam.
Ramazan mı amcan?
Davulcu Ramazan amcam.
Ha, Ramazan amcası var bunun.
Kim Ramazan?
Evet.
Amcası Ramazan mı?
Tabii canım, amcası Ramazan mı?
Ramazan amcam davulu yemiş bitirmiş biliyor musun?
Ya Allah Allah. Ben de sizi adam sandım da dinliyorum ha böyle. Olur mu öyle şey?
Ne olmuş beğenemedim mi? Olamaz mı yani? Olamaz mı öyle bir şey yani?
Hayır abi niye öyle diyorsun ki? Bence gayet iyi davulcuymuş yani dönemine göre.
Ya o kadar da değil ama yani çalıyordu. Köyde mesela düğünlere çalıyordu. Baterist davulcusuydu.
Ha, bateri mi çalıyor?
He.
Neler? Tumba mumba.
Perküsyonist.
Aa, tumbalı.
Vurmalı.
Aa, ben bir şey söyleyeceğim ya. Muhabbetimize çekirdek eşliğinde devam edelim mi? Ben kapayım geleyim aşağıdan çiğneyelim.
He.
Ha?
Aa, ne güzel olur be Mecnun.
Olur değil mi? Vallahi değil mi ya?
Vallahi çok güzel olur. Vallahi.
Ah be abi. Abi yatıp uyusanız da etere mecbur etmeseniz mi beni acaba?
Yeter mi?
Ha?
Sana nasıl anlatayım? Anlatamam, bakkal olmasın hiç.